Peki insülin direnci olursa kanda insülin normalin seviyesinde üzerinde olursa ne olur? İşte o zaman başka bir sorun ortaya çıkıyor. İnsülin yüksekliği, yani insülin direnci depomuzdaki yağların enerji olarak kullanımını engelliyor. Kanımdaki insülin yüksek olduğu için benim depo yağımı kullandırmıyor bana. Kendim irademle mücadele ediyorum. İşte zayıflayacağım diye azmetmişim. 3 gün 5 gün dişimi sıkıyorum. Ama kalorimi de kısıtladığım için bir de yanlış bir diyet tabii, böylesi de doğru değil. Enerji depomu da kullanamayınca 3 gün sonra 4 gün sonra bütün iradem bozuluyor. Çılgınlar gibi acıktığımda elim çikolataya, gofrete gidiyor. Hani bu pazartesi başlayıp çarşamba, perşembe biten diyetler var ya, işte hep böyle oluyor. İnsülin direnci terbiye edilmeden kilo verme başlamaz. Kilo ile ilgili sorun olan kişide önce yapılması gereken şey insülini fizyolojik seviyeye getirmek, ondan sonra bir beslenme planı uygulamaktır. Şimdi bu grafikten benim söyleyeceklerimi bir takip ederseniz çok daha iyi anlayacaksınız. Basit karbonhidrat yediniz, şeker yediniz, ekmek yediniz, hamur işi yediniz, reçel yediniz, bal, pekmez yediniz. Kan şekeriniz yükseldi. Kan şekerinin yükselmesini vücudumuz istemiyor. Hemen insülin pankreastan insülin salınıyor. Kanımızdaki fazla şekeri alıyor, karaciğere götürüyor veya karaciğer hücrelerinin içine sokuyor. Trigliseride çevriliyor. Trigliserit yağ deposuna gidiyor. Ama bu arada tabii insülin fazla olduğu için kanımızdaki şeker normalden fazla düşüyor. Yani yemek sonrasındaki ikinci saatte ortaya çıkan reaktif hipoglisemi tarif ediyorum. Ve kan şekeriniz düştüğü için yeniden acıkıyorsunuz. Eliniz ayağınız titriyor, soğuk soğuk terlemeye başlıyorsunuz. Hipogliseminin özelliğidir bu. Acil bir şekilde yeniden bir şey yemeye başlıyorsunuz, şeker yemeye başlıyorsunuz ve kısır döngü. İşte şeker yiyen insanın kısır döngüsü bu. Yiyen, yediğini yağ çeviren, yağ çevirdiği için kan şekeri düşen, şekeri düştüğü için tekrar yiyen, yiyen ve depolayan bir makine haline geliyorsunuz. Kısır döngü bu şekilde başlıyor. Şimdi bakın yine bu tablodan da takip edin. Kanda insülin yüksek, hiperinsülinemi diyoruz. Yağ yıkımı engelleniyor. Yani kandaki fazla insülin depo yağlarımızı kullanımımızı engelliyor. Dolayısıyla ortaya çıkan sonuçlar ne? Kilo veremiyorsunuz bir. Başka? Depo enerjinizi de kullanamıyorsunuz. Yani yemiyorsunuz ama deponuzda da size belki 6 ay hiç yemeseniz de idare edecek kadar yağınız var ama insülin onu da kullanımına müsaade etmiyor. Dolayısıyla ne yapıyor vücut? Enerji de gelmiyor, yedek enerjisi de kullanmıyorsunuz. Metabolizmayı yavaşlatıyor. Yani yaşamsal bir önlem alıyor. Ölmemek için metabolizmayı düşürüyor. Enerjiniz, halsizlik, bitkinlik, işte hepsi bunlar ortaya çıkıyor. Eğer depo enerjinizi kullanamazsanız mecburen yemek zorundasınız. Dışarıdan 2 saatte bir, 3 saatte bir, hem de şekerle ilgili gıdalara aşerme durumu ortaya çıkıyor. İşte kısır döngü, metabolizma bozukluğu, kilo sorunları da hep bu şekilde ortaya çıkıyor.
Şimdi 2-3 saatte bir yemek yiyen ve aldığı enerjide süratle yağ çevirip depoladığı için reaktif hipoglisemi yaşayan ve bu kısır döngünün içinde bocalayan insanların uzun dönemde bütün metabolizmaları alt üst oluyor. Ve kendilerine ne olduğunu çoğu zaman kendileri de bilemiyorlar. Hatta işin birazcık daha egzajere edilmiş tarafı, hekimleri de ne olduğunu bilemiyor. Yani şekeri dengelenmeyen bir insana işte şeker ilacını artırmaya kalkıyor veya ne bileyim beslenmesiyle ilgili bir şeyler yapması gerekiyor ama o bilgisi içinde maalesef beslenme de bilmiyor. Hekimlerin çünkü hiçbirisi beslenme bilmez. Bu bir itiraftır yani, bir hekim olarak söyleyeyim. Hekimler beslenme bilmez. Neden bilmez? Çünkü tıp fakültesinde hekimlere beslenme eğitimi verilmez. Çok kötü bir şey. Zaten kronik hastalıklarda işte ondan tedavi edilemiyor. Bizim gibi yıllar içinde bunun önemini kavrayıp kendini geliştiren az sayıda hekim bunun farkında. Ama birçok hekim mesela bir aranızda var mı bilmiyorum, bir şeker hastası veya ne bileyim bir tansiyon hastası doktoruna gittiği zaman şeker dengesiyle ilgili veya tansiyon dengesiyle ilgili ilaç ayarlandığı zaman sorun bakalım doktor, hocam ne yiyeyim ne içeyim? Ya işte ye işte hepsini az az ye. Hepsinden olsun tabağında, bu kadar. Şimdi bu beslenmeyle ilgili tabii bilinmeyince, hekim bilmeyince ne yapıyor hekim? Sizin annenize yaptığı gibi o meslektaşımın git diyetisyene, diyetisyen sana diyet versin diyor. Şimdi diyetisyenler çok sevdiğim bir meslek grubu gerçekten, yani aralarında benim sevdiğim arkadaşlarım da var ama şu bir gerçek, hekimlik bilgisi gerekiyor tedavideki diyet düzenlemesinde. Yani kalori üzerinden bir diyet hiçbir şey anlam ifade etmez. Yani 1800 kalorilik bir diyet verdim size. Yani ne olacak? 1800 kaloriyi ben değişik gıdalardan değişik diyetler verebilirim. Ekmek, annenize yapıldığı gibi günde 6 öğün ekmek, reçel, bal, pekmez, alt alta yaz topla 1800 kalori. Şekeri, hamuru verdim. Öbür tarafa da protein, kaliteli yağlardan, sebzeden oluşan yine 1800 kalorilik diyet verdim. İkisi de 1800 kalori. Ama ikisinin etkisi çok farklı vücutta. İkisi aynı şeyi ifade etmiyor. Dolayısıyla kişiye özel beslenme dediğimizde işte bunu ifade etmeye çalışıyorum. Yani birisine mutlaka bundan ye dediğinizde bir başkasına aman sakın şu gıdayı yeme diyoruz. Şu bölgedeki hamile gibi olan göbek var ya, işte o çok ciddi bir sağlık sorunu. Yani çok kocaman bir göbek olması da gerekmiyor. Ben birazdan söyleyeceğim. Bel çevresini ölçtüğünüzde kaç santimi geçiyorsa. Evet, eve gidince ölçeceksiniz hepiniz ve kendinize visceral yağlanma olup olmadığını o şekilde anlayabilirsiniz. Kronik stres ve kortizol yüksekliği visceral yağlanmayı teşvik eder. Yani stresin göbek civarındaki, organ civarındaki yağlanma üzerine çok büyük bir etkisi var. Ve visceral yağlanma metabolizma bozukluğunun çok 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 önemli bir göstergesidir.
Şimdi dedik ya, insülinin yüksekliği metabolizmayı bozan önemli bir faktör diye. O zaman normal insülin ne olmalı kanda? Laboratuvar referans aralıklarını biz kendi kliniğimize hiç kale almayız. Hastalarımız bilirler. Yani normal sınırlar içinde gelse bile bazı şeylerin bu normal değil bize göre diyoruz. Mesela insülinin birçok laboratuvarın referans aralığına 15'e 20'ye kadar falan insülinin normal olduğunu gösterir. Ben diyorum ki bir kişinin açlık insülin seviyesi 5'in üzerindeyse işler yolunda gitmiyordur. Dikkat edilmesi gerekir. 5 ve altında olması lazım. Nasıl bunu söyleyebiliyorum? Çünkü biz bu hastalıklarla uğraşıyoruz. Binlerce hasta tedavi ettik yıllar içinde. İnsülin 5'in altına düşmeden insanların sağlığı yerine gelmiyor. Rahat bir şekilde kilolarını veremiyorlar. Yani açlık insülini 10 olan kişide kilo çok fazla gitmiyor. Hani ilk birkaç hafta bir vücuttan su gidiyor 3-4 kilo. Hasta da mutlu, oh diyor, 3-4 kilo verdim bir haftada. Halbuki giden su sonra tıkanıyor, kalıyor. Niye olduğunu da anlayamıyor. İşte sebep bu. İnsülin kanda yüksek olması yağ yakımını engeller. Ne zaman insülini fizyolojik seviyeye indirebiliriz? Ondan sonra metabolizma depo yağlarını rahat bir şekilde kullanır ve yağınızı kullanmaya başladığınız andan itibaren de enerjiniz müthiş bir şekilde açlık hissetmeden çok hızlı bir şekilde artar. Evet, dedim ki bel çevresi çok önemli. Şimdi eve gittiğiniz zaman sizden rica ediyorum, herkesten değil, çok fit olanlar da var katılımcılar arasında. Bir mezur alın. Tam göbek deliğinizin olduğu hizadan bel çevrenizi mezurayla ölçün. Ne çok sıkın ne çok gevşek olsun. Temas etsin vücudunuza o kadar. Erkekler için 80'in altında olmasını istiyoruz sağlıklı olmak için. Hanımlarda da 70. Eğer kadınlarda 90, erkeklerde de 100 santimin üzerinde ise metabolik sorunlarınızın başladığının önemli bir göstergesi. Kendinizi sağlıklı olarak hissediyor olabilirsiniz. Hiçbir hastalığım yok diyorsunuz olabilirsiniz. Ben de size diyorum ki 4-5 sene sonra şimdi olmayan hastalıklarınız size çıkacaktır. Bunun çok önemli bir göstergesi. Visseral yağlanma, dedim ya hani ileride 5-6 sene sonra başınıza hastalıklar gelebilir. Bu hastalıklar çıkacaktır eğer bu göbek çevresi küçülmezse. Kalp hastalıkları, depresyondan demansa kadar birçok hastalık, otoimmün hastalıklar, kronik enflamasyon zemininde ortaya çıkan birçok kronik dejeneratif hastalık ve hatta kanser uzun vadede bu göbek civarındaki yağlarla çok ilişkili olduğunu biliyoruz. Evet, heybetli göbekleri özellikle koydum biraz sarsmak için.
Evet ya gülüyoruz ama maalesef böyle. Şimdi bizim toplumumuzda erkeklerin göbekleri kendilerinden bir adım önde gidiyor. Evet, çok gerçekten sıkıntılı. Yani çevrenizde böyle insanlar varsa onları şimdiden uyarın. Çünkü bu insanların geleceği çok parlak değil. Ciddi kronik ve işin kötüsü hani bunun farkına varıp da tamam ben düzelteceğim yaşamımı dediğin anda ortaya çıkmış ve yerleşmiş olan organik safhaya gelmiş olan hastalıkların bazen yani tedbir alınsa da kilo verilse de geri dönüşü mümkün olmuyor. Yani damar tıkandıysa, ne bileyim işte pankreası iflas ettiyse, böbrek fonksiyonları, karaciğer fonksiyonları belli oranlarda bozulduysa çeki düzen de verseniz kaybettiğiniz organları bazen kazanmak mümkün olmuyor. Şimdi karın içindeki yağların içinde bir enzim var. İsmi aromataz enzimi. Bu erkekler için çok daha önemli. Bu enzim erkeklik hormonu olan testosteronu süratle östrojene, kadınlık hormonuna dönüştürüyor. Yani erkeklerde kadınsı karakterlerin gelişmesine yol açıyor. Hani memeleri erkeklerin kadın memesi gibi büyüyor ya, resimde de öyle. Şöyle düşünülüyor ya, kilo aldım da cilt altı. Hayır, baya baya meme oluyor orası. Yani yağ dokusu ama yani cinsiyet karakteri tarzında bir meme büyümesi. Sebebi de östrojenleri yüksek olduğu için bu tür kilolu insanların. Ne oluyor östrojen yükselince? İşte erkekliğin özelliği olan testosteron hormonuyla bağlantılı olan kas kitlesi yavaş yavaş azalıyor. Kas kaybı oluyor. Cinsel fonksiyon bozuklukları ortaya çıkıyor. Bu yağ dokusu, karın içindeki yağ dokusu adeta bir endokrin organ gibi çalışıyor ve sitokin dediğimiz enflamasyon yaratıcı kimyasalları üretiyor ve uzun vadede de birçok kronik hastalığın altında bir hazırlayıcı sebep olarak rol oynuyor. İnsülin direnci ile obezite, kronik enflamasyon, damar hastalıkları, demans arasında çok yakın bir ilişki olduğu gösterildi. Biraz iddialı olacak ama bence çok doğru. Göbeğinizin hacmi arttıkça beyninizin hacmi azalmaktadır. Bu çok net. Ben bir beyin cerrahiyim. Yani bunu söylüyorsam bir bildiğim vardır. Evet, göbeğiniz büyüdükçe beyniniz küçülüyor. Peki beslenmede nelere dikkat edelim? Hızlıca gideyim çünkü uzatmışım lafı. Benden sonraki konuşmacının şeyine girmek istemiyorum. Soru alacağım dedim ama biraz ben böyleyim maalesef. Ya hazırladığım slaytlara hiç sadık kalamıyorum. Huyum böyle. Diyorum ki böyle evde de birkaç kere hazırladığım slaytları kendim sunum yapıyorum. Kaç dakikada bitireceğim? Oh diyorum ya 35 dakikada bitirdim. Bir saat oldu, daha yarısına gelemedim. Niye? Çünkü arada gevezelik yapıyorum. Hastalarımla da böyleyim. Yani bir buçuk saatlik randevu veriyoruz. Bazen bir bakıyorum 2 saat olmuş. Sıradaki hasta bekliyor. Söyleyeceklerimi daha söyleyememişim. Olsun. Konuşmayı seviyorum. Biraz da böyle hani ne denir buna? Tuluat gibi. Hiç bunları daha önceden hazırlamadım, onu söyleyeyim. Tamamen içimden geldiği gibi konuşuyorum.
Basit şekerlere ve hızlı şekere dönüşen glisemik endeksi yüksek olan karbonhidratları diyetinizden çıkartın diyorum. Ne var burada? İşte ekmek, simit, poğaça, makarna, aklınıza gelecek herkesin severek yediği aslında çok sevilen gıdalar bunlar ama uzun vadede çok ciddi sorun yaratıyor. Şekerli tatlılar, patates, pirinç, mısır, bulgur, nişasta içeriği yüksek olan gıdalar ve fast foodları hayatınızdan kalıcı olarak çıkartın. Yani kilo vereyim de tekrar simit yemeye başlayayım. Simit yemeye başlarsanız verdiğiniz kiloyu baştan alırsınız, onu bilin. Meyveler masum, kötü demem ama şekeri kötü diyorum. Dolayısıyla şeker içeriği yüksek olduğu için bazı meyveleri hiç olmazsa insülin terbiye oluncaya kadar hayatınızdan bir süre çıkartın. İlelebet çıkartmayın ama insülin düştükten sonra da günde bir porsiyon insani ölçüleri geçmemek kaydıyla yerseniz bir sorun olmaz. Çünkü meyvelerin içinde ciddi şeker var. Bir sıkıntı gazlı içecekler. Maalesef içinde tatlandırıcı olarak fruktoz şurubu kullanılıyor. Zehirin de zehiri, yani şeker bir zehir, fruktoz da zehirden daha fazla zehir. Bu içeceklerin hiçbirisi hayatınızda olmasın. Evet, fruktozun bir toksin olduğunu, nişasta bazlı şekerin olduğunu ve kronik hastalıkların altındaki önemli sebeplerden biri olduğunu söylüyorum. Alkolü hiçbir doktor tavsiye etmez. Bazı doktorlar kendileri içerler ama ben ne içerim ne tavsiye ederim. Alkol bir toksindir. Uzun vadede insanın sistemlerini bozar. Sosyal içicilik anlamında olana tabii ki karşı çıkmam. Yani ölçüyü kaçırmadığı sürece sizin için...
Hocam sosyal içicilik dediniz. İki kadehten bir şey olmaz diyor mesela. Öyle bir şey mi?
Evet, onu siz kendinize göre şey yapın. Tabii herkesin ölçüsü başka. Hani bir şey var ya, doktor alkolik olan hastasına demiş ki, içki içmeyeceksin, rakı. Ya hocam ben 30 senedir içerim, her akşam bir büyük içerim. Bana nasıl yasaklarsın? Tamam demiş, senin hatırına bir parmak müsaade ediyorum. Ama şöyle bakacaksın, bir parmağın üzerine çıkmayacak. Akşam eve gelmiş, koskocaman bir leğen almış, kocaman bir rakıyı doldurmuş. Şöyle yana geçip, ha daha bir parmak olmadı. Şimdi nereden baktığınıza bağlı, tamam mı? Kadehinizin büyüklüğüne de bağlı birazcık. O yüzden siz kendi ölçünüzü kendiniz belirleyin ama benim size tavsiyem kronik alkol tüketiminden hiç kimseye hayır gelmez. Paketlenmiş ve ambalaja girmiş her türlü gıdanın içerisinde koruyucu, renklendirici, aroma artırıcı, stabilizatör vesaire gibi adlarla adlandırılan dünyanın kimyasalı var. Bu kimyasalları vücut tanımıyor. Sizin yediğiniz sosiste, sizin yediğiniz gofrette, çikolatada, tavukta, birçok gıdada bunların birçoğunun olduğunu bilin ve vücuda bunlar uzun sürede çok ciddi sıkıntılar yaratıyor. Çünkü toksin bunların hepsi. Peki ne yiyeceğiz? Doğal yağları yemekten korkmayın. Yağlar insülini yükseltmez ve uzun süre tok tutar.
Tereyağı, sızma zeytinyağı, doğal şartlarda beslenen hayvanların kuyruk ve iç yağları, yağlı balıkları çekinmeden yiyebilirsiniz. İstediğiniz kadar yiyin. Ve benim hani hastalarım da biliyorlar, bu kadar yağ yemeye rağmen ben nasıl kilo veriyorum? Hatta kilo vermesini durduramayan hastalarımız var. Daha çok yağ artır diyorum. Hocam kaşık kaşık tereyağı yiyeyim, daha ne yapıyorum ki diyor. Evet, yağ yiyerek rahatlıkla yağınızı yakabilirsiniz. Yağdan hiç korkmayın. Zararlı olan yağlar ısı işlemden geçtikten sonra yapısı değişen, moleküler yapısı değişip trans yağ olan yağlar, onlar sorun. Mesela işte sıvı yağlar masumdur deniyor. Hayır, sıvı yağların hepsi masum değil. Ayçiçek yağını hiç önermiyorum, soya yağını hiç önermiyorum, mısır yağını hiç önermiyorum, margarini hiç önermiyorum. Bunların hepsi trans yağ. Doğal olan yağlardan yana hiçbir korkunuz olmaz. Her öğünde mutlaka bir porsiyon kaliteli protein olmasına dikkat edin. Proteinler de yağlar gibi insülin dengesini olumsuz etkilemezler. Endüstriyel üretim tavuklardan uzak durun. Aklınızın alamayacağı kadar kimyasal var. 10 senedir evimize tavuk girmiyor. Almıyorum, yemiyorum. Çünkü düzgünü bulsam yiyeceğim ama maalesef o endüstrinin ürettiği tavukların içinde neler olduğunu şimdi zaman müsait değil. Anlatsam tüyleriniz diken diken olur. Aynı şey çiftlik balıklarında da var. Antibiyotikler, toksik gıdalarla besleniyor. Hepsinde çok miktarda ağır metal var balıklarda. Bunlara da dikkat edin. Doğal balıkta sorun yok bakın. Yani balıkçıdaki en ucuz balık en lezzetlisi ve en sağlıklısıdır. Hamsi, istavrit, sardalya alabilirsiniz. Ama gidip çiftlik çuprası, çiftlik levreği almayın. Çok iyi balık diye bilinen Norveç somonu en kötü balıklardan birisidir. Kesinlikle önerdiğim bir balık değildir. Küçük balıkları tercih edin. Sebze ve meyveleri mevsimine göre yemeye özen gösterin. Mevsimi dışında yetiştirilmiş olan gıdaların hepsinde doğal olmadığı için birçok kimyasal olacağını bilmeniz gerekiyor.